Niye durduk? Sen mi aradın Özer Bey'i? Beni şikayet mi ettin?
Rüçhan bir sakin olur musun? Hırsını ondan çıkarma. Doğru bir şey yaptı beni arayarak.
Sakin olacak zaman değil Özer. Beni durdurmaya kalkma sakın. O Türkan'ın canına okuyacağım. Sinsi yılan. Bak saman altından su yürütmüş. Kartal'la evlenmiş. Aynı evde yaşıyorlarmış. Şu rezilliğe bak.
Tamam, öfkende haklısın. İnan ben de çok üzüldüm duyduğumda. Ama şimdi bu öfkeyle bir yere varamayız ki. Somer duyarsa perişan olur Rüçhan. Bir daha dağılırsa toparlayamayız, inan. Ayrıca torunumuz var. Defne'yi de düşünmek zorundayız.
Ne yapacağız? Oturup izleyecek miyiz bu durumu?
Hayır, tabii ki onu söylemek istemiyorum. Ama şimdi savaş açmanın zamanı değil ki. Türkan Mine gibi değil Rüçhan. Güçlü bir kadın.
Ben onun gücünü öyle bir ezerim ki.
Ona hiç şüphem yok. Ama bak biz bir sakin olalım. Sen Defne'yi de Somer'i de gözetmek zorundasın. İşte bu yüzden bu olayı daha mantıklı çözmek için bir önerim olacak sana.
Haftaya bitireceğiz bu işi. Çok iyi hazırlandık ihaleye. Teklifimiz de gayet makul.
Vallahi biz bu gidişle İzmir'e ikinci şubeyi açarız.
Rüçhan Hanım, Özer Bey.
Engel olmaya çalıştım ama.
Küçük hanım, sen de çık dışarı.
Rüçhan Hanım, benim çalışanımla bu şekilde konuşamazsınız. Biraz saygılı olun.
Nasıl saygılı olacağımı senden mi öğreneceğim? Özel konuşacağız, çıkar şunu dışarı.
Figen. Bakın bu tavrınız ve üslubunuzla sizinle değil, Özer Bey'le konuşmayı tercih ederim.
Kartal Bey,
Sen ne adi bir fırsatçıymışsın. Ya ne şerefsiz, ne haysiyetsiz bir adammışsın.
Rüçhan bir sakin.
Bakın Rüçhan Hanım, ithamlarınızı...
İtham değil. Biz seni adam zannettik. Benim oğlum da gelinim de sana güvendi. Sana inandı, seninle arkadaşlık, dostluk, ortaklık kurdular. Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Yasınla, acınla sinsi sinsi onlara sokuldun. Sonrasında da...
Özer Bey!
Sizinle muhatap olalım. Bakın yoksa karınıza karşı kabalaşmak zorunda kalacağım.
Tabii, çünkü rezilliklerine verecek bir cevabın yok.
Rüçhan!
Ha!
Türkan'la evlenmişsiniz.
Evet, evlendik.
Ha?
İki bekar ve medeni insanlar olarak hayatlarımızı birleştirdik. Bunun sizi böylesine öfkelendirmesini anlayamıyorum.
Çünkü Türkan bizim gelinimiz.
Hayır değil! Değil! Türkan'la Somer'in ilişkisi yıllar önce bitti. Bakın onunla hiçbir bağınız yok. Ortada sadece torununuz var. Bu da onun evlenmesine engel değil.
Kartal, anlamadığın şu. Somer'in hali malum. Onlar birbirini hala deli gibi seviyorlar.
Eğer öyle olsaydı Türkan bana evet demezdi. Anladınız mı? Bitti mi?
Ya Türkan Somer'e kızdı. Onu cezalandırmak istediği için evet dedi. Ya aç gözünü, aç. Yarın öbür gün gerçekleri gördüğünde başını taşlara vuracaksın. Ya Türkan Somer'i sevmekten asla vazgeçmeyecek. Somer de ondan vazgeçmez. O yüzden yol yakınken bitir bu işi.
Anlamadım.
Türkan'dan ayrılacaksın.
Defne ile Türkan benim ailem artık.
Senin asıl ailen toprağın altında. Bunu uzatmaya devam edersen seni de oraya gömerler.
Ya siz beni ölümle mi tehdit ediyorsunuz? Bakın benim kimseden korkum yok. Siz kaybedersiniz.
Kartal, bu işin kazananı da olmaz ama. Bak, Türkan'ın öfkesine yenik düşüp bir hata yapmış ama sen aynı hatayı sürdürürsen herkesi çıkmaza sürükleyeceksin. Yapma bunu. Nasıl sessiz sedasız evlendiyseniz aynı şekilde sessiz sedasız boşanın, kapansın bu konu. Somer hiçbir şey bilmeyecek. Türkan'a da bir şey söylemeye gerek yok. Ayrıca hala aklı başka bir adamda olan bir kadınla evli kalmayacak kadar onurlu bir adam olduğunu farz ediyorum.
Bir saat içinde avukatım gelecek, sen de o davayı açacaksın.
Siz hiç yormayın avukatınızı. Çünkü boşanmayacağım.
Eğer dediğimi yapmazsan en büyük zararı Türkan görür. Onu öyle bir rezil edeceğim ki insan içine çıkamayacak. Seni bile gözü görmeyecek. Ondan önce babası, kardeşleri, halası vazgeçecek. Eğer Türkan düşüp yıkılırsa Defne de payına düşen zararı görecek.
Siz ne yapabilirsiniz ki Defne'ye? Ha? Ya siz nasıl bir kötülüğün içindesiniz? Ben anlamıyorum ki.
Ona istediğim her şeyi yapabilirim. Türkan beni gayet iyi tanır. Sen bizi tanımamışsın Kartal Köksal. Neler yapabileceğimize dair en ufak bir fikrin bile yok. Evet, gurur duymuyorum. Ama mesela Mine. En iyi ihtimalle Türkan'ın da sonu onunki gibi olur. Aa, tabii ben eğer ona merhamet edersem. Yani anlayacağım, Türkan'ı kendi ellerinle ateşe atacaksın.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.